Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya da yayındayız. Bugünkü videomuzun konusu midye dolma nasıl yapılır? Bugün bu midyeleri biz denizden çıkardık. Takriben çıkardığımız derinlik 1 metre, 1,5 metre civarı kayaların üzerinden çıkardık. Midye çıkarırken dikkat edeceğiniz en büyük nokta, midye çıkaracağınız yerin insanlardan uzak bir yer olması.
Midyeci Sadık Usta gibi kokuyor burası.
Yani neresi diyeyim size, hani limanlardan, tersanelerden, fabrika deşarj sahalarından, kanalizasyon deşarj yerlerinden uzak olması çok önemli.
Kuzey bırak, Kuzey. Yiyeceğim lan ben bunu. Direkt. Kuzey şimdi yeme, onun içine pilav.
Niye? Midye beslenmesini ağzını açarak deniz suyunu emip deniz suyunun içindeki planktonlarla vesaire diğer besin öğelerinden yapıyor. Bir nevi denizin filtresi.
Mutlu.
Deniz suyunun pis olduğu yerde bunlar da takriben pis olur. Bu hususa dikkat edelim. Midyelerimizi genellikle insanlardan, fabrikalardan, sanayilerden uzak yerden çıkaralım. Tabii her şeyin aşırı tüketimi zararlı. Bunun da aşırı tüketimi zararlı. Biz bunun üzerindeki kekomozları temizledik bıçakla. Bakın bazılarını tam temizlemedik. Niye tam temizlemedik? Çünkü biz ticari amaçtan bunu pazarlamayacağız. Kendi yiyeceğimiz için yapıyoruz. Bakın burada tam temizlenmiş var. Görüyorsunuz mu? Bakın bu tam temizlenmiş. Bunları hafiften böyle bıçakla kazıdık. Kovanın içinde böyle karıştırıyorsunuz bunları. Suyunu süzüyorsunuz. O su berraklaşıncaya kadar bunu yapıyorsunuz. Bu şekilde yaptık. Daha sonra bunun arka tarafından bıçağı sokup açtığınızda kas var. Bu kası kestiğinizde midye kendini bırakıyor. Bakın şu anda yaylı gibi görüyorsunuz. Bunu bir doldururken şunu şöyle ileri geri kırdığınız an bakın şöyle yaptım. Bakın kapandı. Midye dolmayı yaparken de bunu yapacağız. İçine de pirinçleri koyacağız. Tabii bu midyelerin kayaya vesaire deniz yüzeyinde tutunması için sakal denilen bir şey var. Bunları da çıkaracağız açtıktan sonra. Bakın görüyorsunuz bu. Şu şekilde. Bunun tabii içine koyacağımız pirincin hazırlanması var. Yağda pirinci kavuruyoruz. İçine karabiber, kimyon. Kimyon yok, düzeltiyorum. Karabiber ve yeni bahar atıyorsunuz. Bazı tariflerde kimyon atıldığı, tarçın atıldığı da var. Ama biz sadece karabiber ve yeni bahar atıyoruz. Bazıları hatta soğan da doğruyor. Soğan da doğramadık biz. Bu şekilde yapıyoruz. Birazdan içine dolduracağız. Tencereye dizeceğiz bunları. Tencerenin üzerine kağıt ve alta 1-2 su bardağı koyacağız. Kağıdı koymamızın amacı o kaynayan su buharı dışarı çıkmasın ki tencereden buharlan bunlar pişsin. Takriben pişme süresi 10-15 dakika. Onu da sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kafanıza takılan soruları bize sormayı, eğer tecrübeniz varsa tecrübelerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.